Sürer eker biçeriz, güvenip ötesine. Milletin her kazancı, milletin kesesine. Toplandık baş çiftçinin, Atatürk'ün sesine. Toprakla savaş için ziraat cephesine. Toprakla savaş için ziraat cephesine. Biz ulusal varlığın temeliyiz, köküyüz. Biz yurdun öz sahibi, efendisi köylüyüz. Biz yurdun öz sahibi, efendisi köylüyüz.
O sevgiyle doğdu ve tüm hayatı boyunca sevginin anlamını buldu. Eğitim ve kültür onun dünyasında sevginin ve uygarlığın yeşerdiği alanlardı. Başarılarının sırrı bu kadar yalındı. Yücel, Cumhuriyet tarihimizin aşılamayan Milli Eğitim Bakanı'dır. Tüm uğraşı ülkesinin dağlarında, bayırlarında kendi kendine açıp solan çiçeklerin bırakılmamasına yönelik ilerici hümanist bir eylemdi. Hasan Ali Yücel 1938-1946 yılları arası ilköğretim, halk eğitimi, köy eğitimi, sanat eğitimi, teknik eğitim, güzel sanatlar, yayın, yüksek öğretim, seferberliği ve pek çok alanda önemli çalışmalara imza atmıştır. Bunların en önemlisi İlköğretim Genel Müdürü İsmail Hakkı Tonguç ile birlikte ürettikleri ve evrensel eğitim bilim dünyasına armağan ettikleri köy enstitüleri aydınlığıydı. Bu kazanımın arkasında Cumhuriyet eğitim devrimine inanç ve tutkuyla bağlı iki yurtsever, iki aydının yaşamlarının örtüşmesi önemli bir dinamiktir. Yücel'i yakından tanıyan Sabahattin Eyüpoğlu, her düşüncesi, her savaşı yeni mutlu bir Türkiye'ye çevirdi. Taşkın diriliği, gürbüz kahkahası, hele yalın keskin bakışları, sağlam renkli gözleriyle ölümü kovar gibiydi çevresinden. Hasan Ali Yücel, gürül gürül yaşayan bir insandı cümleleriyle Hasan Ali Yücel'i anlatmıştı.
Biz köy enstitüsü düşüncesi taşıyan yeni kuşaklar olarak köy enstitülü çınarlarımız ile birlikte aydınlanma meşalesini gelecek kuşaklara taşıyoruz. Aydınlanmacı eğitim anlayışına sahip tüm dostlarımızı yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine yok edin insanın insana kulluğunu diyerek davet ediyoruz.
Aynı yolda aynı emek, gönüllerde bir tek dilek. Aynı yolda aynı emek, gönüllerde bir tek dilek. Türk köyünü önde görmek, Türk köyünü önde görmek, Türk köyünü önde görmek, Türk köyünü önde görmek. Engelleri aşıyoruz, ülkümüze koşuyoruz. Engelleri aşıyoruz, ülkümüze koşuyoruz. Mehmetçiğin oğlu kızı, Atatürk'ten aldı hızı. Mehmetçiğin oğlu kızı, Atatürk'ten aldı hızı. Başarırız kavgamızı, başarırız kavgamızı. Başarırız kavgamızı, başarırız kavgamızı. Engelleri aşıyoruz, ülkümüze koşuyoruz. Engelleri aşıyoruz, ülkümüze koşuyoruz. Yüreğimiz insan dolu, en güzel yol köyün yolu. Yüreğimiz insan dolu, en güzel köyümün yolu. Canlanacak Anadolu, canlanacak Canlanacak Anadolu, canlanacak Anadolu, canlanacak Anadolu. Engelleri aşıyoruz, ülkümüze koşuyoruz. Engelleri aşıyoruz, ülkümüze koşuyoruz.